İnsan bazen hakka yaklaşmak ister ama farkında olmadan içindeki bir takım arzularla onun arasına perde çeker. Bu perdeler ekseriye görünmez olur. Zira sen onları ibadet kisvesiyle yaşarsın. Lakin hakikatte onlar nefsin ta kendisidir. Geylani bu noktada keskin bir kavramı hatırlatır. Gizli şirk. Gizli şirk putlara tapmak değildir. Kalbindeki bir duyguyu, bir arzuyu yahut bir korkuyu Allah'tan daha güçlü bir mevkiye koymaktır. Ve fark etmeden o hissi yön edindiğinde artık Allah'a değil, o duygunun yönüne yürümeye başlarsın. Geylani der ki, kalp Allah için atmazsa attığı her adımda gizli bir şirk taşır. Bu söz sert görünür. Ama maksadı insanın kendi kalbini dürüstçe tefekkür etmesidir. Çünkü dua ediyor olabilirsin, zikir çekiyor yahut namaz kılıyor olabilirsin. Lakin o ibadetlerin merkezinde Allah yoksa orada gizli bir ilah olabilir. Belki görünmez, lakin tesiri derindir. Belki bir insan bir mevki, belki de takdir edilme arzusu, işte bu arzular haktan rol çalar ve sen hala onları hak niyetli sanırsın. Geylani'ye göre gizli şirk kalbe sinsice girer. Bir his gibi, bir ihtiyaç gibi, hatta bazen bir sevap gibi. Mesela bir işi Allah rızası için yaparsın ama içinden görülmek istersin. Birine yardım edersin ama teşekkür bekler kalırsın. İşte bu haller kalbin yönünü çarpıtır. Kalbin yönü değişince duan da değişir. Zikrin de, niyetin de. Çünkü artık Allah değil, o arzuya hizmet etmeye başlarsın. Ve sen hala ibadet ettiğini zannedersin. Geylani uyarır. Allah kalpte kendisine eş koşanı kabul etmez. Fakat sen fark etmedikçe o kök salar. Tehlike şirkten ziyade farksızlıktır. Gizli şirk hissedilmedikçe büyür ve kalbi karartır. Sen Allah'ı sevdiğini sanırsın. Ama içten içe başka bir şeye yönelmişsindir. Bu noktada kalbine şu sualleri sormalısın. Kalbinde ne var? Neye bu kadar bağlısın? Kimsiz eksik hissediyorsun? Hangi duygu seni Allah'tan uzaklaştırsa da bırakamıyorsun? Bu sorular acı verir. Çünkü insan kendi içindeki ilahı kolay göremez.
Lakin tevhide ermek için evvel bu sahte ilahları yıkmak icap eder. Geylani der ki, içindeki her kuvvetli bağ seni Allah'tan uzaklaştırıyorsa o bağ değil, bir zincirdir. Bu zincir bazen süslüdür, sevgiyle kaplıdır, hayır gibi görünür. Ama seni teslimiyetten alıkoyuyorsa artık o bir puttur. Mevlana da şöyle buyurur. Sen Allah'ı sevdiğini söylüyorsun ama başkasının sözüyle sarsılıyorsun. O halde sevgin sadece dilde kalmıştır. Bu fark ediş kalpteki yönü değiştirir. Artık sadece ibadet değil, ibadetin maksadını da sorgularsın. Kime, ne için, neyi göze alarak? Kalp bu muhasebeyle aydınlanır. Zira tevhid yalnızca bir Allah'a inanmak değildir. Bir yöne dönmek, tek bir özneye bağlanmaktır. Sen hala ben diyorsan, hala olsun diyorsan, hala hak ediyorum diyorsan orada şirk bulunabilir. Geylani'ye göre tevhid, benliğin yokluğuyla başlar. Sen kalmazsın, sıfır, bir, yalnız o kalır. Bu yokluk bir silinme değil, bir hafifleme, bir hürriyettir. Artık sırtında yük yoktur, dünyanın beklentisi yoktur. Sen yalnızca onun rızasına yönelmişsindir ve bu yön seni paklar. Geylani buyurur. Allah'a yönelmek kendinden arınmaktır. Çünkü Allah'a yürüyen evvel kendi gölgesini geçmelidir. Bu gölge bazen hırs olur, bazen sevilme isteği, bazen görünür olma arzusu. Bunlar kötü değildir. Ama kalbe taht kurarlarsa Allah oraya inmez. Çünkü o paylaşıma kapalıdır. O yalnız kendine ait bir kalp ister. Kalbinde ondan başkasını barındırma der Geylani. Çünkü o gayretlidir. Bu gayret bir eksiklik değil, safiyetin nişanesidir. Allah seni sadece kendisi için yaratmıştır. Ve senin de yalnız ona dönmeni ister. Kalbin neyle doluysa sen Rabbini o halde tanırsın. Arzularınla doluysa onu kıtlık getiren sanırsın. Korkularınla doluysa onu cezalandırıcı sanırsın. Lakin teslimiyetle doluysa onu rahmet olarak tanırsın. Ve O sana öyle görünür. Geylani der ki, Allah kulunun zannı üzere tecelli eder. İşte bu yüzden gizli şirkten kurtulmak yalnız arınmak değil, beklentiyi değiştirmektir. Allah'tan almak değil, Allah'la olmaktır. Bu hal insanı azat eder. Artık dua ederken bir şey istemezsin. Yalnızca yönelirsin. Bu yönelme kalbi dönüştürür. Çünkü sorular artık dışa değil, içe sorulur. Ne kadar dindar göründüğün değil, kimin için yaşadığın önemlidir. Ve bu suale dürüstçe cevap verdiğinde kalbinde taht kurmuş putlarla yüzleşirsin. Onlar görünmez ama yön belirler. Geylani onlara sükût eden putlar der. Konuşmazlar ama seni idare ederler. Belki biri geçmiş bir acıdır. Yahut birinin yokluğudur. Onunla ilgili düşünmesen bile duanda o eksiklik konuşur. Bu da bir şirktir. Başarı arzusu da böyledir. İnsanlar seni bilsin istersin. Ama erişemediğinde Allah'a kırılırsın. O zaman o başarı bir ilah olmuştur. Gizli şirk ekseriya kötü hisler değildir. Bazen en güçlü sandığın şeydir. Fakat hakka gidişi perdeleyen her şey bir hicap olur. Geylani der ki, niyet kalbin aynasıdır. Kendine bak. Hakikatte ne için çalışıyorsun? Rıza için mi? Yoksa insanların takdiri için mi? Niyet yönü tayin eder. Yön bir kez saparsa yaptığın her şey yanlış yöne hizmet eder. Zikir bile, ibadet bile perde olur. Mevlana der ki, Allah'ı zikrediyorsan ama aklın başka yerdeyse bil ki dilin Allah'ı kandırır sanır. Bu söz serttir ama kalbi içe döndürür. Çünkü Allah yalnız ne yaptığını değil, ne için yaptığını sorar. Geylani tasfiyeyi kalp riyazeti olarak adlandırır. Yani kalbin duygularla oruç tutmasıdır. Sadece mide değil, niyet de aç kalmalıdır. Beklentiyi kısmak, arzuyu susturmak. Bu manevi açlık insanı hafifletir. Kalp doldukça aşağı iner, boşaldıkça yükselir ve yükseldikçe yalnız Allah görünür. Kalbinde Allah'tan gayrı varsa yakınlık gelmez der Geylani. Ama sen her şeyden vazgeçersen yakınlık seni bulur. Yakınlık aranmaz. O gelir ama yalnız boş kalbe gelir. Şimdi sor, kalbin kime ait? Seni en çok ne yaralıyor? Neyi kaybedince isyan ediyorsun? Bu cevaplar senin gizli putlarını gösterir. Ve o putları gördüğünde cenk başlar. Bu cenk sessizlikle kazanılır. Rıza ile, teslimiyetle. Bir duygudan vazgeçtiğinde kalbine Allah iner. Çünkü o boşluğu sever. Bu tenhalık yalnız kalmak değil, hiçbir şeye tutunmadan yönelmektir. Bunu başaran kalp artık korkmaz, sarsılmaz. Çünkü içinde artık bir ilah yoktur. Sadece o vardır. Arınmış kalp boş değildir. O boşluk bir davettir. Ve Geylani'ye göre Allah o daveti cevapsız bırakmaz. Kalbini gayrıdan temizlersen der. Allah oraya nazar eder. Ve o nazar ederse kalp artık nur olur. Bu nur sadece ışık değil, bir hal, bir yön, bir derinliktir. Artık görmeden bilirsin, duymadan anlarsın. Çünkü onun nuru kalbe girdi mi artık sen değişmezsin. Sen başka bir şey olursun. Bu hal yeniden doğuştur. Sen hala sensindir. Ama eski sen düşmüştür. Artık senden konuşan onun sesidir. Sıfır, bir ve bu hal seni görünmeyen bir hürriyete taşır. İnsanlar seni yargılayamaz. Zira sen onların yargısından geçmişsindir. Artık seni yalnız Allah bilir ve başkasının seni anlamaması seni üzmez. Başkalarının kaybı seni sarsmaz. Çünkü sahip oldukların insanlar değil, Allah'tır. Ve o varsa her şey gidebilir. Kalbin sarsılmaz. Sen konuşmasan da sükûtun zikir olur. Dokunmasan da varlığın şifa olur. Çünkü sende artık sen kalmamıştır. Yalnız o vardır. Allah bir kalbe indiğinde o kalp kendini hatırlamaz. Bu unutma kaybolma değil, dolma halidir. Artık sen içinden değil, ondan konuşursun. Lakin arınmak kafi değildir. Arınmayı muhafaza etmek lazımdır. Zira nefis döner, şeytan bekler. Kalp ne kadar nurluysa karanlık o kadar yaklaşır. Bu sebeple Geylani öğüt verir. Gözünü koru, dilini az kullan. Niyetini her gün temizle. Çünkü kalbe inen nur çabuk gölgelenir. Gölgelenme dıştan gelmez, kendindendir. İltifatla büyür, takdirle şişer ve içine bir ben daha yerleşir. O zaman nur çekilir. Çünkü ikilik sevmez. Tevazu nura kalkan olur. Ne kadar küçük kalırsan o kadar büyür sende. İnsanlar seni gördüğünde seni değil, onu hisseder. Sana teşekkür ettiklerinde sen yoksundur.